Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Mezitli Belediye Başkan adayımız, siz değerli
İyi akşamlar. İyi akşamlar gençler. İyi akşamlar. Pencereden beni izleyen bacım, iyi akşamlar. Güzel kızım, sana da iyi akşamlar. Biz Türkiye'de, bu bir reklam değil. Bunu Türkiye biliyor, Türkiye'de konuşuyor. Sosyal belediyecilikte bir örnek belediyedir Mersin Büyükşehir. Ben Mersin'e hizmet ediyorum. Ben küçük Türkiye'ye hizmet ediyorum. Ben bu insanlar arasında fark gözetmeksizin hizmet yapıyorum. Eşit yurttaşlık nedir? Onlara belediyecilik uygulamalarımla gösteriyorum. Asıl huzuru Mersin'de sağladığımız zaman, Mersin gibi kentlerde sağladığımız zaman Türkiye'de sağlayacağız. Biz herkesi kucaklıyoruz. Partimiz bizim şerefimiz, bizim partimiz. Ama belediye başkanıyız, herkesin belediye başkanıyız. Burada AK Parti'ye gönül veren olabilir. İyi Parti'ye, M H P'ye, DEM'e, İşçi Partisi'ne, Gelecek Deva, birçok siyasi partimiz var. Bütün partilere gönül vermiş insanlar olabilir. Biz hizmet yaparken bunların partisini görmeyiz. Görmememiz lazım. Şimdi çıkıp diyoruz ki bize destek olun. Biz herkesin desteğini istiyoruz. Çünkü hizmet götürürken herkese hizmet yaptık. Ayrım yapmadan yaptık. İttifak, hizmet varsa hizmet ittifakı olsun. Hizmet var mı Mersin Büyükşehir'de? Var. O zaman Mersin Büyükşehir'de hizmet ittifakı yapalım. Hizmetimizden memnun olan AK Partililer bize oy versin. Ben AK Parti'nin görüşünü benimsemiyorum. Ama AK Partili vatandaşım benim vatandaşım değil mi? O da insan değil mi? Aynı evden AK Partili de çıkıyor, Demli de çıkıyor. AK Partili de çıkıyor, C H P'li de çıkıyor. Aynı evden. Herkes bizim yurttaşımız, eşit yurttaşımız. Bakın burada mahalle mutfağımız hangi noktada muhtarım? Buralarda bir yerde mi?
G M K, G M K üzerinde, e, yolun altında, petrolün yanında.
G M, bakayım adres G M K üzerinde. Şimdi oradan herkes gidip on liraya yemek alıyor. Kimliğini göster, partini söyle diye kimseye soruyorlar mı? on lirayı verdin mi üç çeşit yemek. Türkiye'nin neresinde var bu? En ucuz burada. Buraya gıda kolisi geliyor mu? Toplamda toplamda bin iki yüz elli adet gelmiş bu bölgeye. Doğru mu?
Doğrudur başkanım.
Birader dedi ki dolu dolu. Şimdi Ramazan paketleri de almaya başladım Engin. Ne zaman başladı? yirmi beşinde mi dedi? Haftaya buraya geliyor. Tartın onu kaç kilo biliyor musunuz? Ben denetledim, getirdiler. on sekiz kilo. İçinde ayçiçeği yağından zeytinine, başka ne var? Çay var, bulgur var, pirinç var, makarnanın en kaliteli markası var. Gelince göreceksiniz. El bebek gül bebek. Bebek doğdu mu Alois seksen beş. Çocuk için ihtiyacı olan mamasından hijyen paketine, bezine kadar malzemeleri gönderilir. Üniversiteye hazırlanan çocuklarınızı, L G S'ye hazırlanan çocuklarınızı dershanelerimize gönderin. yirmi yedi kurs merkezimiz var. yedi bin iki yüz çocuğumuz var. yedi bin iki yüz. Mahallelere de açtık. Biz eğitimde fırsat eşitliğinden yanayız. Bir velinin elli bin lirası var, yetmiş bin lirası var. Çocuğunu dershaneye gönderiyor. Olmayan ne yapacak? Bize gönderin. yedi bin iki yüz öğrencimiz var. Yanlış duymadınız. Anamur'dan Tarsus'a kadar. Her üniversiteyi kazanan çocuk ilk yıl ön lisans, lisans bize müracaat etmesi yetiyor. Bunu, bunu da bilmiyorum demeyin gençler. Bunu biliyor muydunuz? Alıyorsunuz, bir yıllık eğitim yardımını alırsınız. Kıyafet, kıyafet evinden faydalanabilirsiniz. Sosyal hizmetler konusunda Türkiye'de bir numarayız. Otobüse kaç paraya biniyor öğrencilerimiz? Bir lira. Var mı böyle Türkiye'de böyle örneği? Öğrenci kenti. Okuma salonlarına gidiyorlar. Üniversite öğrencileri çamış, çamaşırhanede çamaşırlarını yıkayabiliyorlar. Mersin bir öğrenci kenti oldu, genç kenti oldu. Etkinliklere, sahile gidiyorlar.
Oradaki sahildeki bütün tesisler kime ait? Kafeler var, çocukları götüreceğiniz parklar var, trafik sahası var, Survivor alanı var. Kime ait? Halka ait, halka, ranta değil, halka ait. Sizlere açtık. Belediyenin gözetiminde. Halkımız sahile gidecek yedi buçuk kilometre. Zamanını orada geçirecek. Kadınlar, gençler, çocuklar güvenle oraya gidebiliyor. Mersin'de huzur var, Mersin'de güven var. Çünkü sizin Vahap Başkanınız var. Hepinizi seviyor. Onun için diyorum, Türkiye'de buradan örnek olacak bir netice çıkacak. Diyecekler ki Mersin gibi çok farklı yapıların olduğu, siyasi görüşlerin olduğu, sekiz partinin milletvekili var burada. Sekiz ayrı partinin. Böyle bir siyasal dağılımda açık ara Cumhuriyet Halk Partili Vahap Seçer birinci çıktı dedirteceğiz. Nedir bunun sihiri? İnsanlara hizmet etmek, insanları sevmek. Bunu tüm Türkiye'ye göstereceğiz. Bunu tüm Türkiye'ye. Hizmetin ne kadar değerli olduğunu, insanlara gitmenin, onları kucaklamanın ne kadar değerli olduğunu sizlerin sayesinde göstereceğiz.
Şu an aday olarak geldim. Destek verirseniz bir Nisan'dan sonra belediye başkanı olarak geleceğim. Şu tablo Türkiye'ye örnek olmalı. Ne kadar güzel. Ayrıştırmadan birleştirmek için geliyoruz. Buna inanan bize yoldaşlarımız, bize inanan dostlarımız, Büyükşehir'de Vahap Başkanımıza inanmış ki, bizlere burada şahsımıza inanmış ki, burada bütün renkler var. İyi ki varsınız. İnşallah buradaki coşku, birlik, beraberlik Türkiye'ye, Türkiye'ye de örnek olur. Biz bu halk ittifakını biz tabanda kurduk. Ortak akıl diyerek çıktığımız yolda ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir tablo görüyoruz. İyi ki varsınız. Birlikte çok güzel işler yapacağız. Ben kendi şahsım adaylığında kırk mahallenin kırkına eşit hizmet yapmak için geliyorum. Büyükşehir'in büyük belediye başkanına bir oy, Mezitli'de Ahmet Serkan Tuncer kardeşimize bir oy.
otuz bir Mart yerel seçimler geliyor, yaklaşıyor. Hepinizin e, bu görevi yapmanızı istiyorum ve de e, Büyükşehir'de Başkanımız Vahap Seçer'e, Mezitli'de Ahmet Serkan Tuncer'e, muhtarlıkta da kendime oylarınıza talibim. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.